Dolaşım Sistemi Test yedi video çözümleriyle karşınızdayız. Birinci sorumuzda bir hastalık etmenine karşı bağışıklık kazanma yolları aşağıda verilmiştir. Yollardan hangileri aktif bağışıklık oluşmasını sağlar? Hocam aktif bağışıklık da bireyin kendisinin bağışıklık kazanması lazım. Bunun da sebeplerinden birisi birinci öncülümüzde yer alan aşı yaptırma ya da üçüncü öncülümüzde yer alan hastalığı geçirme durumudur. Serumda ise biz antikoru hazır alırız. Bu nedenle serum pasif bağışıklığa sebebiyet verecektir. Aktif bağışıklığa sebebiyet veren bir ve üç numaralı öncüllerimizdir ve doğru cevabımız bu nedenle D şıkkı olacaktır. Antikorlar bir enfeksiyona karşı vücudun savunma amacıyla ürettiği kanda bulunan bağışıklık maddeleridir. Aşağıdaki şekilde bazı antikorların etki mekanizmaları gösterilmiştir. Hocam şeklimize bakacak olursak antikorlarla alakalı bir şekil bulunmakta. Etki mekanizmaları nötralizasyon yapanlar virüslere bağlanma bölgelerini örtüyorlar ve fagositozu hızlandırıyorlar. Yani antikor fagositoz yapmıyor. Kümeleşme yapanlar patojenleri kümeleştiriyorlar ve fagositozu hızlandırıyorlar. Antijenin çökelmesini sağlayanlar çözünür antijenleri çökeltiyorlar ve fagositozu hızlandırıyorlar. O zaman hocam bak ne yapıyormuş? Antijen fagositozu hızlandırır. Bu arada antikor fagositozu hızlandırır. Bu arada antikorlar protein yapılı olan özel savunma proteinlerimizdi. Sorumuzda buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangileri yanlıştır diyor. A şıkkında antikorlar protein yapılıdır. Doğru. B şıkkında antikorlar virüs ve bakterileri fagositozla etkisiz hale getirir. Yanlış hocam. Antikorlar ne yapar? Fagositozu hızlandırır ama fagositoz yapmaz. C şıkkında, yani cevabımız B olacak bu arada. C şıkkında antikor ve antijen arasında anahtar kilit uyumu bulunmaktadır. Hocam gördüğünüz gibi bazıları virüse bağlanıyor, bağlanma bölgesini örtüyor. Bazıları patojenleri kümeleştiriyor, bazıları çözünür antijenleri çökeltiyor. Yani bir anahtar kilit uyumumuz da bulunuyor. D şıkkında antikorlar B lenfosit tarafından üretilirler. Evet hocam, antikorları kanımızda bulunan B lenfosit hücreleri üretmekte. E şıkkında ise antikorlar kan ve lenf gibi vücut sıvılarında humoral bağışıklığı sağlar. Hocam B lenfosit humoral bağışıklıktı. Bu nedenle E şıkkında yer alan bilgimiz de doğru. Cevabımız B şıkkıdır.
Üçüncü sorumuzun video çözümüyle karşınızdayız. Sorumuzda bağışıklık sistemi organizmayı hastalık etkenlerine karşı koruyan sistemdir. Özgül olmayan bağışıklık olarak adlandırılan bağışıklık çeşidinde tüm hastalık etmenlerine karşı alınan ortak önlemler yer almaktadır. Özgül olmayan bağışıklığın ilk aşaması olan savunmanın birinci hattı hastalık etmenlerinin vücuda girişini engellemeye çalışır diyor. Paragrafımızda savunmanın birinci hattı ile alakalı bir bilgimiz var. Savunmanın birinci hattı hastalık etmenlerinin vücuda girişini engelliyordu. Hocam bunlar ne olabilirdi? Örneğin burada gözyaşı bulunabilirdi. Hocam burada mide öz suyu bulunabilirdi. Burada derideki korun tabakası yer alabilirdi. Burada burun kılları yer alabilirdi gibi özellikler gibi etkenler bulunuyordu. Sorumuzda buna göre aşağıdaki önlemlerden hangisi savunmanın birinci hattına dahil değildir diyor. A şıkkında akyuvar hücrelerinin fagositoz etkenleriyle mikroorganizmaları etkisiz hale getirmesi, hocam bu savunmanın birinci hattı değildir. Bu savunmanın ikinci hattında yer alır. Cevabımız A şıkkıdır. Diğer şıklardaki etkenleri de diğer şıkları da bir kontrol edelim. B şıkkında solunum, gözyaşı, sindirim kanallarından salgılanan lizozim enzimleri bakterileri parçalar. Hangi bakteriyi parçalar? Herhangi bir bilgi yok. Ama yine vücuda girişini engelliyor mu? Evet, savunmanın birinci hattıdır. C şıkkında solunumla havadaki hastalık etmenlerinin burundaki kıllar yardımıyla süzülerek vücuda girişinin engellenmesi. Bakın ne yazıyor? Vücuda girişi engellendi. Yani savunmanın birinci hattıdır. D şıkkında besinlerle alınan bazı mikroorganizmaların mide asitinde etkisiz hale gelmesi, yani mide asitinde ölmesi, bu da savunmanın birinci hattıdır. E şıkkında ise dermis tabakasındaki yağ ve ter bezlerinden salgılanan salgılar ile ortam pH değerinin düşürülmesi ve mikroorganizmaların bu bölgede yerleşmesinin önlenmesi yine vücuda girişi engeller. Bu da savunmanın birinci hattıdır. Bu nedenle cevabımız A şıkkıdır. Burada T lenfosit ve B lenfositlerin bazı özellikleri verilmiştir. Buna göre özelliklerden T lenfositlere ve B lenfositlere ait olanlar Aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Hemen bakalım hocam. Kemik iliğinde üretilme ortaktır hocam. bir, bir yazacağız. Özgül bağışıklıkta görev yapma ortaktır. iki, iki yazacağız. Sıvısal bağışıklık yani humoral bağışıklıkta görev alma B lenfositin görevidir. üç yazacağız. Hücresel bağışıklık T lenfositin yani dört yazacağız. Cevabımız bir, iki, dört C şıkkında. T lenfositlerde yer alıyor. bir, iki, üç B lenfositlerde yer alıyor. Bu nedenle cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorunun çözümü. İnsan vücudunda gerçekleşen olaylardan hangileri özgül olmayan bağışıklığa örnektir? Hocam özgül olmayan bağışıklık hastalık etmenlerini ayırt etmez. İki çeşidi vardı. Savunmanın birinci hattı ve savunmanın ikinci hattıydı. Özgül olan bağışıklıkta ise iki şey vardı. O da B lenfosit ve T lenfositler vardı. Hatta B lenfositlerin ürettiği antikorlar da nerede yer alıyordu? Özgül'de yer alıyordu. Şimdi birinci öncülümüzde yer alan tükürükte bulunan lizozimin mikropların hücre duvarını parçalaması. Hocam bu özgül olmayan bağışıklıktır. Bunu almalıyız. Ağız yoluyla alınan besinlerdeki patojenlerin midede sindirime uğraması, bu da özgül olmayan bağışıklıktı. Bunu da almalıyız. Üreme organlarından salgılanan sıvıların mikropları parçalaması, bu da özgül olmayan bağışıklıktı. Bakın nereden anlıyoruz? Mikropları parçalıyor. Hangi mikrop olduğuna dair bir bilgi yok. Özgülde ise örneğin diyecek ki işte gribe karşı ya da işte um, menenjite karşı hastalık etmeni net belli edecek ve unutmayın biraz önce şurada yazdığım gibi B lenfosit, T lenfosit ve antikorlar bunlar özgüldü. Dördüncü öncülümüzde ise lenfositlerin, bakın lenfositler dedi. Yani lenfositler özgüldü. Bu nedenle dördüncü etmeni alamıyoruz. Hocam özgül olmayanlar bir, iki, üçtü. Bu nedenle cevabımız D şıkkıydı. İnsan bağışıklık sistemindeki savunma hatlarının içerdikleri yapılar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Hocam bizim savunmamız savunmanın birinci hattı, ikinci hat ve üçüncü hat olmak üzere üçe ayrılıyordu. Üçüncü hat hatta özgüldü, efendim kazanılmıştı diye de söyleyebiliyorduk. Üçüncü hatta ne bulunuyordu hocam? B lenfosit ve T lenfosit bulunuyordu. Şimdi hemen şıklarımıza bakalım. A şıkkında interferonlar savunmanın birinci hattı demiş. Yanlış hocam. Elenebilir, hemen A şıkkı gitti. B şıkkında tükürük savunmanın birinci hattı doğru.
Savunmanın ikinci hattına B lenfosit demiş. Yanlış hocam. B şıkkını eleyebiliriz. Geldik C şıkkına. Gözyaşı savunmanın birinci hattı doğru. İnterferon ya da antimikrobiyal proteinler. Hocam savunmanın ikinci hattı doğru. B lenfosit savunmanın üçüncü hattı doğru. Bu nedenle cevabımız C şıkkıdır. İkinci sorunun video çözümüyle karşınızdayız. Sorumuzda aktif ve pasif bağışıklıkla ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır diyor. Hocam aktif bağışıklık bireyin kendi üretmiş olduğu antikorları kullanmasıydı. Pasifte ise bireyin dışarıdan hazır, hazır olarak antikor almasıydı. Antikorları içeren serum aktif bağışıklıktır. Hayır hocam, serum pasif bağışıklıktı. Şöyle hemen yazalım. İkinci öncülümüzde aşı olmak, hastalığı geçirmek aktif bağışıklık sağlar. Doğrudur hocam. İki numaralı öncülümüz doğruydu. ikinin olduğu şıklarımızı eleyelim. Üçüncü öncülde serumların etki süresi uzundur. Yanlıştır hocam. Pasif bağışıklığın etki süresi kısa, aktif bağışıklığın etki süresi uzundu. Dördüncü öncülümüzde aşıda zayıflatılmış antijenler bulunur. Doğrudur. Yani aşıda zayıflatılmış hastalık etmenleri bulunur diyor. Hocam cevabımız bir ve üçün yer almış olduğu B şıkkı olacaktır. Aşağıdaki grafik belirli bir antijenle ilk kez karşılaştığında ortaya çıkan birinci bağışıklık cevabı ve antijenle ikinci kez karşılaştığında ortaya çıkan ikinci bağışıklık cevabını göstermektedir. Hocam grafiğimize dikkat edecek olursak beraberce bakalım. Antikor miktarının zaman değişimini gösteriyor. Antijenle ilk kez karşılaştığımız zaman antikor miktarı çok az. Antijenle ikinci defa karşılaştığımızda antikorlar, dikkat edin, belli bir seviyede başlıyor ve tepki çok daha kısa sürede oluyor. Tepki çok daha kısa sürede oluyor. Antikor sayısı çok daha kısa bir sürede maksimum seviyeye ulaşıyor. Buna göre bu insan ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi söylenemez? A şıkkı birinci uygulamada bireye aşı yapılmış olabilir. Olabilir hocam. İlk kez hastalık etmeni geldi. B şıkkı bu bireye karşı aktif bağışıklık, bu hastalığa karşı bireyimiz aktif bağışıklık kazanmıştır. Doğrudur hocam. Artık gördüğünüz gibi antikorlar belli bir seviyede başlamıştı şu kısımda ve bu da aktif bağışıklık kazandığını gösteriyordu. C şıkkında antijenin vücuda ikinci kez girişinde bireyin vücudunda antikor üretimi daha hızlıdır. Doğrudur hocam. Zaten aktif bağışıklığın yararlarının en önemli yararlarından birisi daha kısa sürede daha çok sayıda aynı hastalık etmenine karşı antikor üretilmesi. D şıkkında birinci uygulama sırasında bireyin kanında hastalığa karşı antikor bulunmamaktadır. Evet, çünkü neden hocam?
Antijenle ilk defa karşılaştık. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bu nedenle antikorumuz yok. E şıkkında ise bu birey antijenle daha önce karşılaşmıştır. Yanlış. Hocam hem soruda ilk defa karşılaşmıştır yazıyor şu kısımda, hem de antikor seviyesine bakacak olursak sıfırdan başlıyor. Bu nedenle cevabımız E şıkkıdır. Test yedinin son sorusu olan dokuzuncu sorunun video çözümüyle karşınızdayız. Sorumuzda insan bağışıklık sisteminde görev yapan akyuvar çeşitleri olaylardan hangilerini gerçekleştirebilir diyor. Hemen bakalım hocam, akyuvarlarımız hangilerini yapıyor? Birinci öncülde enfekte olmuş hücreleri tespit edip imha edilmesi. Evet hocam, akyuvarlar bağışıklık hücreleri bu işi yaparlar. İkinci öncülümüzde antikor üretme. Evet hocam, akyuvarlar bunu yapar. Peki akyuvarların hangi çeşidi yapar? B lenfosit denilen çeşidi yapmaktadır. Üçüncü öncülümüzde fagositoz yapma. Evet hocam, fagositoz yapma yine akyuvarların özelliğidir. Dördüncü öncülümüzde histamin üretme. Evet hocam, histamin üretmede akyuvar hücrelerimizin özelliğidir. Yani her dört öncülümüz doğrudur. Bu nedenle cevabımız E şıkkıdır.